Fransa'da ırkçı bir kişi işlerini yapan Müslüman işçilere maket bıçağıyla saldırdı. Önce burası benim ülkem defolun diyerek Müslüman işçilere hakaret etti. Daha sonra ise aracından aldığı bıçakla Murat isimli bahçıvanın boğazını kesti. Olay sonrası boyun eğmeyen Fransa Partisi'nin vekili Louis Boyard'ın mecliste yaptığı konuşma ise çok önemliydi. Murat isimli bahçıvanla görüştüğünü söyleyen milletvekili, mağdur değil saldırganın ismi Murat olsaydı şimdi tüm Fransa bu olayı konuşuyordu dedi.
Ouais.
Ah ouais, c'est comme ça que vous parlez.
Ouais, ouais. Ouais.
Mais mets un coup de cutter, mets un coup de cutter, vas-y, mets. Mets-moi. Vas-y, vas-y, mets un coup.
Les bougnoules! Je suis chez moi! Les bougnoules. Ouais, les bougnoules. Je suis chez moi ici.
Et nous, on est des bougnoules, nous?
Ouais.
Ah ouais, c'est comme ça que vous parlez.
Ouais, ouais. Ouais.
Mais mets un coup de cutter, mets un coup de cutter, vas-y, mets. Mets-moi. Vas-y, vas-y, mets un coup de cutter.
Je suis chez moi.
Des conséquences. Quel est votre but, ministre collègue? Rassembler le pays ou le